Ya Canan, ne diyorum biliyor musun? Sinan'ı da alıp birkaç gün kaçalım mı?
Nereye kaçacağız?
Bilmem yani. Ha Kapadokya'ya mesela.
Hmm.
Hep beraber bir balon turu yaparız. Ha? Sinan'a da bize de bir değişiklik olur. Ne dersin?
Hayırdır Ünsal? Sen neden bu kadar keyiflisin?
Babamla Ayşegül ablayı yakalattı da ondan.
Ne yakalatması? Oğlum sen ne diyorsun?
Ne yaptık biz size? Ne istediniz bizden?
Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Yaşınızdan başınızdan utanın ya. Koskoca adamsınız. Mesleğiniz var, kariyeriniz var. Bütün işiniz gücünüz bitti. Bizle mi uğraşıyorsunuz şimdi?
Bir dakika, bir dakika. Neler oluyor?
Dedeme sor anneanne, o sana anlatsın.
Ne oluyor Ünsal? Gene ne altlar karıştırdın?
Bir, bir, bir şey olmuyor, hiçbir şey yok Canan. Ne olabilir, bir şey yok.
Dede bir de yalan söylüyorsun ya.
Bak Sinancığım, dedenle konuşuyorsun, dikkat et.
Bu kadar nefreti hak edebilecek ne yapmış olabilir Poyraz size? Onun başını nasıl bir belaya soktuğunuzun farkında mısınız?
Yani bulaşmasaydı mafyalara falan. Hem sen bana hesap soracağına git babana hesap sor.
Ona da sıra gelecek. Merak etme.
İşte sonra da Bahri amcanın adamları babamı aldı götürdü.
Ya Ünsal delirdin mi? Çocuk musun sen? Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Ne olmuş? Sevmişler birbirlerini. Sen ne diye gidip o adama gammazlıyorsun? Sana ne?
Anneanne, babam kötü şeyler yapacaklar. Ne olur yardım et.
Ünsal, o adam Poyraz'ı öldürür. Şakası yok.
Yok canım, o kadar da değil. Yapmaz öyle şey. Yani herhalde. Dedeciğim, canım. Babana bir şey olmayacak, merak etme.
Dokunma bana. Sen artık benim dedem değilsin.
İnanamıyorum sana. Bu kadarına da pes doğrusu.
Allah'ım ne olur babama bir şey olmasın, ne olur.
Sinancığım, kaç saat oldu bir lokma yemek yemedin. Hadi gel bir tanem, yemek hazır.
Yemeyeceğim.
Çok özür diliyorum Sinan. Bak çok üzgünüm bir tanem.
Ya istemiyorum. Ben artık kimseyi sevmiyorum.
Buyurun.
İyi akşamlar, Ünsal Bey'le görüşeceğim.
Ben geldiğinizi haber vereyim.
Dayıcığım hadi sen de git ya. Bir şey oldu yok, tamam merak etme. Bir sakin ol ya.
Poyraz Bey geldiler efendim.
Babam geldi.
Ne demeye geldin buraya?
Kazandım be. Rahatladın mı?
Ne diyorsun sen?
Kazandın diyorum, sen kazandın. İstediğini aldın sonunda. Gidiyorum ben, yokum artık. Tamam mı? Gittim Bahriye yakalattın bizi. İstediğini de aldın.
Adamın arkasından iş çevirmeseydin. Bana ne?
Nereye gidiyorsun Poyraz?
Bilmiyorum Canan Hanım ama artık beni bu şehirde yaşatmayacaklar. Defolup gidiyorum hayatınızdan. Mutlu musun şimdi? İstediğin oldu değil mi? Mutlu musun şimdi? Söylesene.
Vallahi ben söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum.
Bal gibi anladın. Senin başından beri planın bu değil miydi zaten? Aldın işte şimdi torununu. Benim gibi bir serseriye yar etmedin. Sen ne büyük adamsın be. Helal olsun sana be. Aldın torununu. Sinan sonsuza kadar senin oldu. Olmadı mı?
Nereye gidiyorsun peki?
Beni kimsenin bulamayacağı bir yere gideceğim oğlum.
Tamam da nereye mesela?
Bilmem. Senin aklına bir yer geliyor mu?
Meksika. Filmlerde hep Meksika'ya kaçarlar.
Oğlum onlar, onlar suçlu olduğu için oraya gidiyorlar. Hem orası ta nerede biliyor musun? Çok uzak. Hı. Ben benim paramla en fazla Yozgat'a falan gidebilirim herhalde.
Peki bir daha nasıl görüşeceğiz? Ben ne olacağım?
Ararım seni. Kart atarım. Mektup yazarım.
Ya baba, bu devirde mektup mu kaldı?
Hakikaten ha, doğru diyorsun. Varsa yoksa S M S, e-mail. Mektuplar güzeldi ama ya. Be ne bileyim. Bir sahiciydi yani. Mektuplar güzeldi.
Ya tamam, tamam da sen şimdi beni bırakıp gidiyor musun? Ama ben seni çok özlerim.
Lan serseri. Ben seni hiç bırakıp gider miyim lan hiç ya? <clears throat>
Gitmezsin değil mi?
Gitmem tabii oğlum, o ne demek ya? Oğlum biz seninle kuru fasulye pilav gibiyiz.
Ha, Ayşegül abla da var.
Kuru fasulye, pilav, cacık.
Yalnız ben çocuk olmam ha.
Oh, onu da bize ittir Sinan Efendi. Şş, bana bak. Yarın okul var değil mi?
Hı?
Hı. Hani seninle bir gün Ayşegül ablanla böyle bir ayrılık oyunu oynamıştık.
Hı hı.
Hı. Anladın mı?
Evet.
Dedene sakın bir şey çaktırma, tamam mı?
Tamam.
Üzgün surat yap bakayım. Biraz daha yap. Çok güzel. Tamam. Hadi görüşürüz oğlum.
Görüşürüz baba. Ya baba. Baba, güvenlik almazsa arkadan bir giriş biliyorum.
Tamam oğlum. Yine kavuşacağız, merak etme.